E, Cafer Parlak e, iş adamımızın İstanbul'dan şehir, köyüne aidiyat duygusuyla borcunu ödemek için köyüne böyle bir eseri bizlere kazandırmaya vesile oldu. Geriye kalan da kalacak olan da bu eserler. Kazanırız kazanırız, öbür dünyaya kefenle gideriz.
Burada çay ocağını kuracağız. Aşağıda da iki tane büyük ocaklar var.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Tanesi çünkü Abdullah'tan oldu hamile.
Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmedin. O Rabiul evvel ayı. Rabbikum feâmennâ.
Bir de arabaya baksana. Bir çek, kapa, içinde kalmış o.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا.
Bir garipsin şu fenada, gülme gülme ağla gül. Bir garipsin şu fenada, gülme gülme ağla gönül.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere iş adamımız, hayırseverimiz Cafer Parlak abimizi mikrofona davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Türkoğlu Belediye Başkanım, Kahramanmaraş İl Başkan Yardımcım, Belediye Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerim, oda başkanlarım, S T K başkanlarım, uzaktan yakından İdris Nebi Parlak Taziye Evi'ne iştirak eden, katılıp iştirak eden herkese, ayrıca Büyükimalı Köyü, çocuklar, baylar ve bayanlar, hepsi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şuna emin olunuz ki İstanbul'da da ilçemiz adına yapılan tüm değişiklikleri takip ediyoruz. Diğer derneklerle de istişare halindeyiz. Eskiden bizim çocukluk yıllarımızda köylerde her şey İ M C usulü ile yapılırdı. <clears throat> Fakat şimdiki geldiğimiz noktada her şey değişti. Daha değişik bir sosyal tesisler yapmak zorunda kalıyoruz. Değişen dünya düzeniyle birlikte ilçemizde de köylerde de düzen değişmiştir. İlçemizde başlayan değişim, dönüşüm rüzgarı köylere de sıçramıştır. İlçede zor gördüğümüz artık köylerimizde de görür hale geldik. Bu yüzden günümüzde insanların ortak kullanabileceği tesislere ihtiyaç vardır her köyde. Ancak bunların yapımı için bir fikir adamına, bir proje insanına ihtiyaç vardır. Tabii ki Osman Okumuş Başkanımız gibi kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bu binanın yapımında başta arsaları hibe eden arsa sahiplerine, ayrıca parayla alınan ve para katkısı sağlayan şahıslara, yapımında büyük emeği olan beş ay işini gücünü bırakan eniştem Mehmet Parlak'a ve Tekerek Mustafa'ya da ayrıca teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah bizlere, bizlere de halkımızın ortak kullanabileceği bir sosyal tesis yapmayı nasip etti, şükürler olsun. Büyükimalı köyü halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra da ilçemiz ve köyümüz için imkanlar dahilinde hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Çünkü burası bizim doğup büyüdüğümüz, çocukluğumuzun geçtiği köyümüz. Saygılarımla teşekkür ediyorum.
Parlak abimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Okumuş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet, saygıdeğer kıymetli vekilim, değerli il başkan yardımcım, kıymetli başkanlarım, Büyük İmalımızın çok değerli güzide hanımefendileri, beyefendileri, bu güzel sosyal tesisimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli kardeşlerim, ne söz veriyorsak onu yapıyoruz.
Tabii tamamını da bitirmek mümkün değil ama köylerde, şehirde ne varsa onu yapmak için mücadele veriyoruz, projelerini yapıyoruz. Bakın Büyükimalı'nın Türkoğlu'yla Büyükimalı kısmı sıcak asfaltla geçen dönem çok güzel bir şekilde yolu yapıldı. Sağlık ocağı yeni yapıldı, okulu yeni yapıldı. Halı sahasını yapıyoruz. Şu anda on beş yirmi güne kadar halı saha bitecek. Ben Beyoğlu Belediye Başkanı iken Türkoğlu'nda bir tane halı saha vardı. Oraya gelirdik. iki bin beş yılında Beyoğlu'na spor kompleksi yaptım. Şu an Türkoğlu'nda Kahramanmaraş'ın ilçeleri merkez dahil en fazla spor kompleksine sahip ilçesiyiz. Dört tane spor kompleksi var. Yeşilyörü'ye de beşinciyi yapacağız. Büyükimalı'da halı saha gibi yirmi tane de halı saha yaptık. Değerli vekillerimizin katkılarıyla. Mahalle içindeki yolların tamamına yakınını bitirdik. Ufak tefek eksiklerimiz var. Yani bu mahallemiz, Büyükimalı mahallemiz bize vermiş olduğu desteği bizler de sevinerek, severek, güzel projelere dönüştürerek sizlere hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da inşallah yapacağız. Kıymetli kardeşlerim, burada tabii Cafer abinin saydığı arsa sahibi, e, buraya katkı sağlayan hayırseverler, emek veren işte Mehmet kardeşim gibi, özellikle e, Cafer Parlak e, iş adamımızın İstanbul'dan şehir, köyüne aidiyat duygusuyla borcunu ödemek için köyüne böyle bir eseri bizlere kazandırmaya vesile oldu. Geriye kalan da, kalacak olan da bu eserler. Kazanırız, kazanırız, öbür dünyaya kefenle gideriz. Diğer köylerimizde de iki bin yirmi dörde kadar eksik bırakmayacağız bu taziye evleri konusunda. Bu zamana kadar otuz yedi tane taziye evi, sosyal tesisler yapıldı. İnşallah şu anda beş tane devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de bütün mahallelerimizde bu millet konaklarından, taziye evlerinden yapacağız. Yine yollar, halı sahalar gibi sportif etkinlikleri de bu köylerimize taşıyacağız. Artık buradaki çocuklarımız Kahramanmaraş'ta, şehirde özlemle bakacağı projeler olmayacak. Kendi mahallesinde olacak. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Her köyden üç dakikada, beş dakikada spor alanlarına, parklara, bu tür millet konaklarına ulaşabilecek projeler için çalışıyoruz. İşte dört tane yüzme havuzu yapmışız. Beyoğlu, Şekeroba, Kılılı, Türkoğlu. Yeşilyeri Orçan bölgesine de başlıyoruz. Yerini düzledik spor kompleksleriyle beraber ve büyük parklarla beraber bin beş yüz dönüm civarında park yapmışız. Yani şehirlerde ne varsa burada da bunlar var. Gelirken İstanbul'dan gelen abilerimiz var herhalde, e, S T K temsilcilerimiz, başkanlarımız. Yani batıdaki köylerimizden farklı kalmadı.
İmalı mahallemiz için Bir eksikliği, bir ihtiyacı karşılamıştır. Bir taraftan devletimiz milletimizin hizmetlerine koşup ihtiyaçlarını gidermeye çalışırken bir taraftan da milletimizin imkanlar ölçüsünde devletimizle işbirliği yapması işlerimizi daha da hızlandıracaktır. Aynen bugün burada olduğu gibi Cafer Parlak kardeşimizin vermiş olduğu katkı gibi. Geçen senede bugün de İdris Nebi kardeşimizin de cenazesinde bulunmuştum. Rabbim onu kısmet eylemişti. Bugün de bu Mevlid-i Şerif'te ve Mevlid-i Şerif vesilesiyle sosyal tesisin açılışında veya sosyal tesis vesilesiyle bu Mevlid-i Şerif'in okunmasında, kıraat edilmesinde burada bulunmak bizleri sizlerle bir arada bulunmak memnun etmiştir, bahtiyar etmiştir. Büyüklerimiz diyorlar ki bir şey ki yapılacaksa ve mutlaka olacaksa ben değilsem kim yapacak? Tek çivi ise de çakacak. Şimdi değilse ne zaman yapacağım deyip davran. Günlerimiz denk olmasın, yöremiz, ülkemiz, ilçemiz geri kalmasın. Yani herkesin kendi imkanları ölçüsünde bu memleket için yapacağı bir işler ve sunacağı katkılar vardır. O katkılar çok önemlidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki bazen bir yüz bini geçebilir. Çünkü adamın milyarları, trilyonları vardır. O trilyonlar içerisinden yüz bin vermiştir. Adamın da yüz lirası vardır. O yüz liradan bir lira vermiştir. O trilyonlar içerisinden verilen o büyük paralar kadar imkan ölçüsünde verilen bu küçük parada Rabbim yanında o kadar makbuldur. Bunun bereketi böyledir. Rabbim bizleri gösterişten uzak, yapmış olduğumuz işleri kabul eylesin, makbul eylesin. Bu duygularla ben yeniden bu tesisin Büyük İmalı mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Tesise katkı sunan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Ya Rab, okunan Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten hasıl olan sevaptan, evvelan bizzat Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu tayyibelerine acizane, fakirane ve halisane bir şekilde hediye edip haberdar eyle ya Rab. Ondan hasıl olan sevabı bütün enbiyanın, evliyanın, esfiyanın, şühedanın, din, vatan, millet, bayrak, hak ve hakikat uğrunda, muharebe meydanlarında aslanlar gibi dövüşüp, üstleri başları kanlı elbiseleriyle huzurluğa varan aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye edip haberdar eyle ya Rabbi. Bahusus uzaktan yakından merasimimize teşrif eden aziz cemaatimizin ahirete intikal etmiş geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Yaptığımız duaları Beytullah'ta, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Yaptığımız duaları Estaizu billah ve tekabbelaha rabbuha bi kabulün hasenin ayet kelimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Yaptığımız duaları kendi yüce dergahında ahseni kabul ile mebrur eyle ya Rabbi. Ve hususen bugün açılışında bulunduğumuz, evet, geçen yıl vefat eden İdris Nebi Parlak, kırk gün önce vefat eden kırk Mehmet Parlak, yakın zamanda vefat eden Hacı Hanife Parlak, Ali Hoca Efendi Parlak senin yanından ve bilhusus bu mübarek Cuma günü hürmetine tilavet olunan Aşr-ı Şerifler, İhlas-ı Şerifler, Tevhid-i Şerifleri de dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rab. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, çekiyoruz başkanım. Tamam.
Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Başkanım.